Arkadaşlar çiftlilerimize böyle bir karışım hazırladık. Toprak, kırmızı taş ve kum şeklinde, tuz da var içinde. Hafif de pirinç var. Bakalım vereceğiz. Bunları çiftli kuşlarımıza çıkardık. Teklilere de vereceğiz ara ara. Onlar da yiyecekler. Yani bunu bayağı seviyor hayvanlar. Çitliler dayanamıyor hatta. Gördükleri zaman üstüne gidiyorlar. Bayağı ağır olmuş. Tek elle biraz zor olacak. Kaldırdım. Şöyle hoppa. Şu şekilde koyduk bakalım. Kuşlarımız zaten hemen saldırıyorlar. Maşallah. Ya bunlar çiftliler için önemli. Yani bir nevi vitamin. Çiftlilerimize iyi bakmamız lazım. Bizim uçan kuşumuzu, yavrudan kuşlarımızı bunlar verecek. Bunlar bize hizmet eden kuşlar. Bunları çeşitlendireceğiz, eksilteceğiz zamanla daha güzel oturtturacağız arkadaşlar çiftli kuşlarımızı. Şu anda böyle bakalım bu ay Kasım ayında ne gibi şeylerle karşılaşacağız. Nasıl yavrular alacağız? Yavrularımız yeme çıkacak mı acaba? Buna bakacağız. Yeme çıkan yavrularımız ne durumda ona bakacağız. İnşallah herhangi bir hastalık vesaire olmaz. Sağlıklı bir sezon geçiririz. Yani yavrularımızı yapıp oturtturduktan sonra inşallah ilerleyen zamanlarda uçum videolarını vesaire çekeceğiz sizlere. Bu sezon bu şekilde olacak. Daha önce de belirttiğimiz gibi önümüzdeki yıl çitlilerimizi ayırdığımız zaman şu kümesteki tüm çitlileri çıkartacağız. Tüm çitliler konark altında olacak arkadaşlar. Yani konark altını açtığımız zaman çitliler dışarıda olacak. Bu kümeste yavrular, kırpıklar olacak. Yan kümes sadece uçan olacak. Bu şekilde bir plan proje üzerindeyim şu anda. Tabii bu sezonu böyle geçireceğiz. Şu anda bu şekilde geçireceğiz bu sezonu. Böyle tamamlayacağız. Acele etmeyeceğiz. Kuşçuluk sabır işi. Yani daha önceki eski kuşçu abilerimizden de bu şekilde telkinler aldım. Acele etme, kuş işi sabır işi dediler. İşte kuş bastırmakta acele etme. Garip kuş aldığın zaman işte duruma göre bir hafta damda gezsin kuş. Bir haftanın sonunda kuşun kanadını aç. Kuş ondan sonra birkaç günde kanadı açık olduğunu bilsin, konargaya kalksın, insin, damı öğrensin, ötsün şeklinde telkinler aldık. Onlara uyacağız. Onları değerlendireceğiz.
Acele etmeyeceğiz. Acelemiz yok. Garip kuşumuz var. Henüz bırakacak olduğumuz. Onları da değerlendireceğiz. Yavru kuşlarımızdan dediğim gibi yeme çıkmasını beklediklerimiz var. Hala yumurtada çıkacak olanlar var. Yumurtadan yeni çıkanlar var. Var oğlu var. Allah'a şükür. Şu anda bu şekilde devam ediyoruz. Damımızın çok az eksikleri kaldı. Karşı duvarı vesaire boyayacağız zamanla. Oturma yerimizin üstünü henüz kapatmadık. Onu kapatacağız. Bu şekilde bir şeyler yapıyoruz. Yani bazı arkadaşlar işte nazar değer, şöyle olur, böyle olur, göz var insanların falan. Hani video paylaşıyorsun, ne diyorsun falan diyorlar ama yani ben de ya nazar her zaman var. Havada uçan kuşa da nazar olur. Yani izleyen arkadaşlarımızdan da maşallah demeyi esirgemeyin. Arkadaşlar sonuçta görüyorsunuz, emek ediyoruz, uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Yani bunlara birer çocuk gibi bakıyoruz. Bu kuşlar bizim için önemli. Seviyoruz yani kuşçuluğu. Daha yeni başladık. Her şey daha yeni yeni oturmaya başladı. Zamanla tabii çok daha iyi olacak. Zamanla daha keyif alacağın zamanlar olacak dedi arkadaşlarımız, abilerimiz. Biraz dedi sabretmen lazım. Acele etme dedi. Bayağıdır uçanlarımızı dışarı çıkarmıyoruz. Durmuyorlar çünkü. Akşam üzeri, akşamları çıkartıyoruz bundan sonra. Gündüzleri kapalı arkadaşlar. Karıştırmamaya çalışıyoruz koltuklarla. Çünkü yeni kuşlarımız birçoğu. Koltuklarımızın kuşları oturmuş. 70 kuşlar. Hep kendilerini bilen kuşlar. Bizimkiler daha yeni. Yani bizim bu kuşların çoğu, birçoğu toparlama. İşte oradan toparla, buradan toparla. Aslında yani bu kuşçulukta biraz da acele ettiğimi düşünüyorum. Şundan kaynaklı. Aslında ben kümesi, konargayı tamamen bitirecektim. Yani kümesi bitirmiştim. Henüz konargayı bitirmemiştim daha kuş getirdiğimde. Konargayı falan tamamen bitirecektim. Acele etmeyecektim. Sonra yani bir dam kuşu, yerinde yavrudan bir dam kuşu alıp tamamını kırpıp atıyorum bir 30 kadar, işte 50 kadar. Ondan sonra kanat verseydim belki onun %60'ı, 70'i, belki %50'si otururdu.
Daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani böyle söyleyenler var. Ama tabii ki şöyle diyenler de var. Yani biz aldık. Birden kuşu bıraktığımız gitti. Bıraktığımız gitti. Yani bastıramadık. Kuşlar basmadı. Karnını doyuran, havayı güzel bulan aşıma gitti diyen var. Biz öncelik yavrudan kendimiz yapalım dedik. Bu şekilde kendimiz yaptık. Mesela Macarları ayrı ayrı, dişiye ayrı, erkeğe ayrı aldık, çitli yaptık. Sarı güllüleri aynı keza, kara güllüleri aynı keza. Yani biz hazır çitli bir tek şu beyaz postaların anasını babasını karaca postaları aldık. Hazır, bunlar hazır çitliydi. Mesela kara dervişerleri biz çit ettik. Kırmızı keşfiri biz çit ettik. Yani biz bu sonra şu Amir abiden gelenler hazır çitliydi. Onlar da yeni yeni yumurtlamaya başladı. Hayvanlar daha yeni yeni yerini yadırgamaya başladı. Yani yerini sevmeye başladılar. İlk zamanlar çok zorlandık. Yani yerlerini yadırgadı hayvanlar. Yumurtlamadı, yuva yapmadı. Yavruları olanlar yavrulara doğru düzgün bakmadı. Yumurtası olanlar yumurtaya yatmadı. Yani sıkıntı çektik bu anlamda, bu bağlamda. Ama çok şükür her şey olduğu gibi bunlar da zaman zaman ufak ufak artık oturmaya başladı. Çok şükür. Daha güzel olacak. Daha iyi olacak. İnşallah gün gelecek uçan kuşumuz da çoğalacak. Bıraktığımız kuşlar basıp gitmeyecek. İnşallah. Yani göreceğiz. Mesela şu gök keşfirleri biz çit ettik. Şu dişi bizim ilk uçanımızdı neredeyse. Hatta bu kuşun gözü kör oluyordu. Gözünde sulanma vardı. Biz tedavi ettik, düzelttik Allah'a şükür. Sonra uçanlarımızdan yaptık ilk zamanlar. Bu kırmızı çarşılı, kırmızı çarşılımızı maalesef kaybettik. Biliyorsunuz kanat posta vardı. Yakalandı. Çok yerinde durmuyordu. En sonunda yakalandı. Kırbacı yedi. Geçenlerde buldum. Bizim bir takipçimiz, bir abonemiz yakalamış Osmaniye'de. Ulaştık kendisine. Rica ettik. Dedik hani kuş bizim kuşumuz, uçan kuşumuz, hakkıyla alalım. Verirsen dedik. Abi dedi bu kuş dedi benim eski kuşuma benziyor dedi. Yani eski kuşum demedi %100. Eski kuşuma benziyor dedi. Bu dedi 3-4 ay önce kaybolmuştu dedi. İşte biz bunu yavrudan bir yerden getirmiştik. Geldiğinde yavruydu dedi. Aynı şu bizim Punarga'daki gibi. Getirmiştik dedi. Vermek istemedi yani bir nebze. Biz de tamam kardeşim tüyü kadar ömrünü gör dedi. Kırpmış zaten kendisi yakaladıktan sonra.
Durmuyordu. Çok yani Osmaniye'nin bir ucuna yakalanmış. Onu belirteyim arkadaşlar. Yani biz Osmaniye'nin göbeğindeyiz. Ortasındayız neredeyse. Mevki olarak. O Osmaniye Fakuşağı taraflarına yakalanmış. Bayağı uzak tarafa. Bizim zaten kanat posta hep o tarafa atılıyordu. Hep o tarafa gidiyordu. Orada en son yakalanmış. Kepezini kesmişler. Üzüldüm o kuşa. Güzel bir kuştu. Seviyordum. Uçan kuşumuzdu. Ama onun yüzüne de çok güzel kuşlar kaybettik. Onu da belirteyim. Yani kırmızı balina uçanımızdı. Güzel uçuyordu. Onun yüzüne kaybettik. Yine o tarafa, çarşı tarafına kuş atılıyordu, götürüyordu. Kendi geliyordu, arkasında bırakıyordu. Kırmızı balinamız, kırmızı çarşılığımız onun yüzünden açıkçası tutuldu. Bana onu kırpmamı söylediler. Ben kıyamadım. İşte kıyamazsam böyle olur. Boşuna söylemiyorlar. Yani ya kırpacaksın senin olacak, ya bırakacaksın elin olacak diye. Biz kıyamadık, elin oldu. Sağlık olsun, daha neler neler gelir Allah'ın izniyle. Zaman ve sabır. Şimdilik elimizdekileri değerlendireceğiz. Şu an bu şekilde arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, abone olmayı lütfen esirgemeyin bizden. Görüşmek üzere.